Burada kasıt, kusur
AK Parti Ordu İl Başkanı Halit Tomakin, Ordu Serbest Muhasebeci ve Mali Müşavirler Odası'na bir ziyaret gerçekleştirdi.
cezası alsın ama kusurla kasıta aynı muameleyi yapmak veya
Gerçekleşen ziyarette karşılıklı fikir alışverişi yapıldı.
mesela ben bir kişiden on bin lira alıyorsam bir senede onun beş milyonluk borcundan sorumlu olmamam lazım.
Ordu Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası Başkanı Bahadır Baş ziyareti için Tomakin'e teşekkürlerini iletti.
Burada da çalışma yapması, yapılmasını bekliyoruz. Gelmişken bu nazik ziyaretinizle bu küçük taleplerimizi de iletmiş olduk. Evet. Siz çünkü pek çok konuya değindiniz, bize destek oldunuz. Geçici verginin kaldırılması, işte mücbir sebep halinin kaldırılması konularında desteklerinizi biliyoruz. Teşekkür ediyorum.
AK Parti Ordu İl Başkanı Halit Tomakin ise her zaman olduğu gibi sizlerle hükümetimiz arasında köprü görevi görmeye devam edeceğiz dedi.
Ben de bu güzel ev sahipliği için e, sizlere ve yönetiminize çok teşekkür ediyorum. Ben her zaman olduğu gibi Ordu ölçeği başta olmak üzere sizlerle e, hükümetimiz arasında köprü olmaya her zaman hazırım. Biliyorum ki sizler de muhasebeciler olarak devletle esnaf arasında köprüsünüz. Bu köprünün aksayan yanları neyse bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da e, daha sağlıklı olması, az önceki bahsettiğiniz konular ve çözülenler, çözülmeyenler noktasında üzerimize düşen ne varsa hepsini yapmaya her zaman olduğu gibi tabanın sesini tavana iletmek üzere var olduğumuzu söylemek isteriz.
Tomakin son olarak ev sahipliğinden dolayı Başkan Baş'a teşekkür etti.
Ee, bu kabulünüzden dolayı, bu güzel ev sahipliğinden dolayı ben de ayrıca tekrar teşekkür ederim.
Sağ olun başkanım.